41 kere maşallah.
41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah.
41 kere maşallah.
41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah.
Aysel Doğanoğlu'ndan. Kendisi 98 yaşında.
Matematik öğretmeni.
Matematik öğretmeni. Geçen sene 40. yıl için okumuştum. Bu sene 3 gün önce Özden dedi ki Aysel teyze 41'e yazar mısın? Çocuklar dedi ne yazayım? 41 geçsin, bal geçsin dedik. Bunu yazmış ertesi gün.
98.
Demeden güzel dik dur.
Dik dur.
98.
Bal akıyor yükseklerden. 41 yıl tepesinden. Bir araya geldik biz, sevgimizle en derinden. Daha nice yıllara uzanacağız, 50'lere varacağız.
İnşallah.
Çoğalacak sevgimiz bir arada oldukça biz. Sonrası mühim hep beraber. 41 kere
maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah. 41 kere maşallah.